Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim ve bugün sizlerle beraber Real Steel Multiplayer Bluetooth'la beraber bir VS izleyeceğiz. Bir hile yaptık. Ondan dolayı bu kadar çok şeyimiz var. Paramız var. Ben Abandon'la oynayacağım. Taha Explorator'la oynayacak. Şimdi başlayalım hemen Taha.
Ben girdim oğlum.
Local, Bluetooth, Host.
Join. Join.
Ama host göstermen lazım.
Tamam.
Sonra bekle. Local, Bluetooth, host. Dur, host göstereyim. Lan şerefsiz ya, dur. Tamam bak konuşturttum onu. Ağzını çakarım senin ha. Dur.
Benimkisi gösteriyor abi.
Taha Bey ha.
Tamam.
Ha. Şimdi bak, şimdi hiç sorun yaşamadık. Az önce bayağı bir mevzumuz oldu.
Evet.
O yüzden az önce bir türlü beceremiyorduk. Az önce ben giremiyordum.
Evet.
Taha giremiyordu.
Evet.
Ben girdiğim zaman Taha giremedi. Ben giremediğim zaman Taha giriyordu.
Abi bir iki video daha çekeriz değil mi?
Öyle
Zeus falan.
ya, Zeus Zeus yapmam ben.
<laughs> Niye?
Yemiyor öyle.
<laughs>
Hemen YouTube'a koyacağım zaten. Anında bitirdiğimiz. Al işte. Senin kafana vurayım. Neden şeyin bağlantın gitti? Karşı takımın bağlantısı gitti diyor.
Yo, ben Bluetooth'luyum abi.
Evet ben de.
Bu ne diyor ya? Gir bir daha.
Al işte. Cenabetliğindeydi.
Şöyle estağfurullah.
Ya ne rezalet bir şey.
Bu arada yine geçen videomuzdaki dediğimiz gibi kötü laflar yok. Sevmeyenler izlemesin. İzleyenler de sevmezse küfür yok.
Yani mevzu yapmayın <laughs> kısacası.
Evet.
Şöyle kendimizi gösterelim. Tahar Bey.
Gördün mü?
Ananı amına.
Lan tövbe.
Tabii biz küfür edebiliriz. O mevzusu <laughs> ya üf, sinir oldum ha.
Aa, ben tanıttım kendimi.
Arkadaşlar şu mevzu gerçekten adamın tasını atlıyor.
Ben sana
Ya mesela birisi tıklıyor, birisi tıklayamıyor, birisi tıklıyor, birisi.
aynı anda bekle, ben de gireyim.
Sen aynen sen gir.
Tıkla.
Tıkla. Ha. Oğlum sen salak mısın?
Ne?
Ha?
Tamam.
Sen salak mısın?
Niye?
Sen tam bir gerizekasın.
<laughs> Sensin o.
Biz ne yaptık?
Mal. Ne yaptık?
Ne yaptık biz?
Bilmiyorum ki.
Senin Allah belanı versin. Geri zekalı. Join diyecektik ya mal. Öküz. Manda. Allah'ım tövbe.
Gerizekalı, kendimizi belirtiyoruz ilk önce.
Konuş.
Bakın kendi belirttiğini söylüyor. Kendi ağzıyla. Ay, öküz. Onda yavrusu.
Join.
Kapa la oyunu. Kapa bende dondu.
Ben de
Çöktü çöktü, oyun çöktü bende.
Bir daha giriyoruz.
Yuh, oyunun şaftını kaydırdım.
Bu arada beyler bu nasıl video çekiyorsunuz derseniz bu telefonla çekmiyoruz. Sadece birimizin tabletinde oldu bu root.
Yan yana çekeriz.
Evet, yan yana çekiyoruz.
Ya ben
Sadece dövüşü gösterir. Böyle yaptığım şeyleri benim göstermez ama abim gösterir. Nasıl olsa aynı şeyleri yapıyoruz.
benim facecam olsaydı o güzel olurdu işte.
Hı?
Facecam.
Aynen.
Aslında facecam video ben şeyden bulurum ya.
Ama şimdi boş ver.
SCR Pro'da var.
Boş ver, şimdi girdik bile.
İçine ettik lan videonun. La bir kapışamadık. Cenabet var ya. Bize yazık günah değil ya.
Bu arada beyler online nasıldı abi?
Ne?
Bir online'da videosunu çekeriz o zaman.
Evet, Counter <laughs> Combat Strike Multiplayer her tabletin vazgeçilmez oyunu.
Sen gelir kendini, ben join diyorum.
Vay! Tamam hadi hadi çabuk lan çabuk. Hadi lan join de. Allah kafana vurayım.
Oley. Yolladım ben. Yes!
Aha oldu. Ya Rabbi çok şükür. Ta bağlantına dikkat et. Bağlantın olmazsa senin kafana tekme atarım. Söyle.
Ya bağlantıyla ilgisi yok gerizekalılar, ne oluyor ya?
O az önceki ne oldu o zaman az önce?
Ben nereden bileyim? Mallar işte.
Bluetooth'un gitti. Az önceki fail için çok özür dileriz. Ben şimdi olayı çaktım herhalde. Birimiz host deyip kendini belirtiyor. Diğer kişi ise bağlanıyor direkt. Ben olayı çaktım köfteyi.
Evet. Oo evet. Bu hala Ambush'un dövüştüğü yer. Bunun filmi çok güzel beyler.
Arkadaşlar sesini açın. Şöyle karşımdaki öküz birisi. Ekstra. Ben açacağım sonra da. Benim düğmem yeter ha. Beyler şu kırmızılı benim, diğeri Taha. Şimdi ona şöyle bir giz. Oho. Oh the shit. Video dolayısıyla ha. Oyun kendine geldi. Oo gördün mü Taha hareketi? Yalnız adam bizi dövüyor. Aa, yapamadım ha. Vurma vurma. Senin kafanı dümdüz ederim. Vurma lan. Gel buraya gel. Oh. Shit. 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 Amına. La oğlum çok ayarım la biliyor musun? Sen öyle nasıl vuruyorsun la öyle? Uçanlar falan. Aha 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 yaptım vallahi yaptım. Sen mi yaptın?
Evet.
Hadi be. <laughs> Şu anda adam beni yere attı. Bildiğiniz derecede dümdüz ediyor. Aha şimdi ben yaptım. Şimdi ben sana ne yapayım?
Evet.
Şimdi ben sana ne yapayım? Ha ben şimdi sana ne yapayım? Ha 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 ha. Hı, hı. Oh.
İşte adama böyle o bug oldu yalnız. Orada bir yalnız ölüyorum. Gerçek. Yo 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 yo. Ya ben öldüm ya.
Evet, ben bundan önce Adam'la Zeus yapmıştık. Parçalamayı denerken Adam'ın kafası parçalanmadığı için hiçbir türlü olmadı.
Ya of ya. Bir de benim canım 7800 sene miydi neydi?
7700.
Ya of ya.
Ve beyler devam ediyoruz.
Ben karakterimi değiştireceğim, sevmedim ben bunu.
Bir video daha devamı. Bu da bu sefer neyle yapalım?
Tamam.
Bu sefer neyle yapalım?
Bu sefer ben gerçekten Zeus'u alacağım.
Tamam, ben de yapalım.
Ya da Adam yapalım. En iyisi Adam. Değil mi yani?
Evet.
En mantıklısı o. O ben arkadaşlar ben şu an hepsini almış durumdayım.
Abi sen şey aldın mı?
Neyi?
Şeyle şey dövüştürek mi?
Neyle neyi?
Şey.
Noisy Boy mu?
Zeus, aynen Noisy Boy mu?
Yo, atom atom ya bak.
Albino, albino, albino. Albino. <laughs>
İyi misin oğlum sen? Bak bak benim atomum böyle. Sayın seyirciler. <laughs>
Evet, bizimkisi biraz benziyor. Ben boyattım.
Evet, o biraz sıçmış üstüne.
Aslında aynısıydı.
O etmiş, bok etmiş onu.
Ben direkt gri yaptım. Hepsini.
Onunki gri, benimki daha güzel, değil mi?
Ama sen boyattırmamışsın.
Yorumlarınızı yazın. Boyattırdım. At kafası. Local. Sen kendini göster. Ben yapayım. Dur lan. Gösterdin mi? Taha. Dur Taha Bey. Ha. Gel.
Çok güzel.
Evet, ben köfteyi çaktım bundan sonra.
Aynen, anlaşıldı artık. Anlaşıldı artık.
Senin karakterini değiş. O senin karakterini değiştirebiliyorum.
Aa, yerde değiştirebiliyorum.
Dur sen yeri değiştir.
Lan ben başlıyorum.
Ananı. Aa, senin iyiliğini vereceğim. Ve arkadaşlar ben
Allah senin belanı versin.
Happy Wheels videosuna başlamak üzereyim. Yani Android düşünün, çok güzel olacak. Puffin diye bir program var. Onunla yapacağım.
Ha.
Arkadaşlar ben kimse sırrımı vermiyorum bu rutlama. Ondan başlayamadım, adam dans ediyor.
<laughs>
Yürü. Bende bir de kasma durumları gerçek. Dur bir saniye. Bir dur bir dur. Lan bir dur lan. Lan bir dur.
Tamam. Ellemiyor.
Git geriye, git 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 git. Ben kasıyor mu kasmıyor mu diye ona bakıyorum. Gel buraya, ben sana bir tane vuracağım.
Al vur.
Dur lan.
Oğlum başla ya.
Ya ta. Yeniden yapacağız adım adım. Saymıyorum ben bunu. Ama bok ettin ya.
Bekle ya. Bekle lan, bunda nasıl başlatılıyor?
Al lan al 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 al.
Al al al.
Bunu da al. Ah, kafanı dümdüz etti. Al al. Al bunu da. Bunu da al. Boşa sıkıyorum. <laughs>
Oğlum ben seni yerde yumurtladım lan.
Yo.
Evet.
Yo. Yo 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 yo. Şu anda ben bildiğin o derece dans ediyorum. Aha ben bir daha. <laughs> Oh, kafası dümdüz oldu. Aa bir daha. Evet evet evet.
Ya abi ben de yiyor ya.
Evet evet evet. Evet. Kafası dümdüz oluyor yine arkadaşlar. Sayın seyirciler hatta. Büyük bir yeni. Evet evet evet.
Bir daha yapacağız ha.
Evet evet. Evet kafası dümdüz. Evet evet.
Hayır, kafa kopmaz.
Ama dümdüz oldu. Tamam.
Biraz daha tatlı.
Evet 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 evet.
Bir de Rameç var ya, ona tıkla.
Ben beğendim. Very much.
Dur yeri değiştirelim. Yo burayı çok güzel bura.
Oğlum yer altını değiştir la.
Yeraltı değil ki.
Ne?
Zeus'la şeyin dövüşüyor ya, lig. Lig yeri var ya.
Tamam.
Zeus'la şey dövüşüyor ya orada. Oğlum müthiş ya.
Yalnız İmat tam biz başlamadık.
Danslarını izleyek abi, görsün adamlar. Ben başlıyorum.
Ben
Zaten seni bekliyor bilgisayar. Yo yo. Abi ya şurada bir şey vardı ya, ona tıklayacaktım.
Loca kendini göster. Host'tan.
Gösterdim. Gösterdim.
Tamam şimdi seni alıyorum. Hemen şöyle mevzu yapmadan.
Evet, yeraltı dediğim gibi.
Neden hep sen bölümleri sen seçiyorsun?
Seçmedim ki abi, vallahi öyleydi.
Bir dahaki sefere ben göstereceğim lan kendimi. Hep, farkında mısın? Gösteren hep seçiyor.
Evet. Ne oldu lan burada? Aa, yaslanıyorum, bisiklet hareket ediyor.
Yine yenebilir miyim acaba? Amerikan malı beyler. <laughs>
Evet, benim robotum dans ediyor.
Benimki de ne?
İzletelim abi. Lan.
İzletmeyelim.
Senin yüzünden değiştirmek zorunda kaldım.
El alem izler. Senin kafana d t t bip bip bip. Ya of ya, yapamadım. O sen mi dövüyorsun şu anda?
Evet.
Hayvan gibi vuruyor şu anda öküz. O derece kaslı. Bir daha ben video çekmeyeceğim. Taha ile beraber öküz gibi kasıyor çünkü.
Al lan. Al lan bunu. Ben de sana al bunu, al bunu, al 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 al. Al lan al.
Hı, kafa tutuyorum lan.
Al. Al. Yerde sana iyi seyirler dilerim. Dilerim. Ha, havada çiftli vuruş. Lan ne oluyor oğlum? Yok lan. Al işte.
Ben seni dövüyorum oğlum.
İ i i i i i i. %50 yaptım. Oğlum sikerim sen ha. Şşş. Oğlum adam akıllıdır la. Şşş. Al işte kesin öldüm. <laughs> Vallahi kesin öldüm.
Yok lan.
Öldüm.
Ölmeyeceksin.
Öldüm. <laughs> 700 400 can kaldı oğlum. A a a a.
Adam.
<laughs> Sus lan.
Yeah.
Ve arkadaşlar bir videodaki sonunda
Yok yok, biraz daha çekelim.
biraz daha mı?
Aynen.
Babanın şarjı mı oğlum?
Şey Noisy var, Noisy. Noisy.
Yok yok, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tabi bir şey söyleyecek.